Hamd Allah'a, fakat çoğu ekletmezler. Ey Hişam! Sonra Allah azınlığı övmüş ve şöyle buyurmuştur. Kullarımdan pek azı şükreder. Ve buyurmuştur. Bunlar da ne kadar az. Ve buyurmuştur. Firavun banedanından imanını gizleyen bir mümin, Rabbim Allah'tır dediği için mi adam öldüreceksiniz? Buyurmuştur. Ve inananları gemiye yükle dedik. Zaten mahiyetinde bulunan inanmış kişiler de pek azdı. Ve buyurmuştur. Fakat onların çoğu bilmezler. Ve buyurmuştur. Onların çoğu aklını kullanmaz. Ve buyurmuştur. Onların çoğu farkında değildir. Ey Hişam! Allah temiz akıl sahiplerini en güzel niteliklerle anmıştır. Onları en göz alıcı süslerle benzemiş ve şöyle buyurmuştur. Dilediğine hikmet verir, kime hikmet verilmişse büyük bir hayır verilmiştir. Temiz akıl sahiplerinden başkası öğüt alıp düşünmez. Bakara iki yüz altmış dokuz. İlimde derinleşenler ona inandık, hepsi Rabbimizdendir derler. Temiz akıl sahiplerinden başkası öğüt alıp düşünmez.